Doğrusal ve yatay bir yol boyunca hareket eden X Y araçları ile ilgili aşağıdaki grafikler verilmiştir. X Y araçları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Her ikisi de etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Şimdi bakalım burada. Y cismi sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket ettiği için Y'ye etki eden ivme sıfırdır. Net kuvvet F Y eşittir sıfırdır. X cisminin konum zaman grafiği verilmiş. Konum zaman grafiğindeki eğim bize hızı verir. Burada eğim sabit olduğu için X de sabit hızla hareket yapmıştır. Bu nedenle X'in de ivmesi sıfır ve X'e etki eden net kuvvet de yine sıfırdır. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül beş saniyede Y aracı X aracından on metre fazla yol almıştır. Hemen bakalım. Burada konum zaman grafiğinde direktmen burası nedir? Aldığı yolu verecek. kırk metrelik bir yol almıştır. Y cismi ise ne kadarlık bir yol almıştır? Hız zaman grafiğinin alanı bize yer değiştirmeyi doğrusal bir yörünge olduğu için de yolu verecek. Burası da elli metredir. Y cismi X cisminden on metre daha gitmiştir. Doğrudur. üç. X aracı düzgün olarak hızlanmış, Y aracı ise sabit hızla hareket etmiştir. Her ikisi de sabit hızla harekettir. üç yanlıştır. Doğru seçenek bir iki C seçeneğidir.